Hepsi burada. Ne motor? Muydu? Yani adamı gene şey yapmayalım ama aldığı yer burası arkadaşlar.
Abi kadın parfümü kokuyor deli gibi ya.
Evet, şöyle ben renginden şüphelendim ilk önce koyarken. Zaten yarıda durdum. İçini kokladım. Bildiğin parfüm kokuyor arkadaşlar. Bir de şey testi yaptık böyle, hani diğer yağlarla orijinallik testi, renk testi. Kutusu ama birebir orijinal kutu. Evet, normal Brava ve Shell'i koydum.
Kutu burada. Kutu burada.
İkisi de
Burada orijinallik şeyi yapmışlar. Buradan açıyorsun.
kutu birebir orijinal arkadaşlar. Hiçbir farkı yok.
Kitapçıkları, yazıları falan.
Yazıları, dökümü mesela kutunun plastik dökümü. Buralar çizgi çizgi oluyor çakmasında. Bir de şurası oluyormuş galiba böyle. Bu bildiğin orijinal kutu arkadaşlar. Bunu Motul'e gönder. Bu kutuda hiçbir hata yok. Bence bu kutuları kullanıp tekrardan kapaklıyorlar. Bunun içine koyuyorlar arkadaşlar. Al.
Sahte şey gibi rakı muhabbeti.
İçinden çıkan bu. Motul'ün içindeki bu. Dediğim gibi ilk önce renginden şüphelenmiştim. Bu da normal işte Brava veya işte Brava biraz daha açık oluyor. Shell. Normal yağın rengi de bu zaten, kokusu da bildiğiniz makine yağı gibi kokuyor. Ama bunun içine bildiğin kadın parfümü veya işte böyle bildiğin üstüne sıksan parfüm diye gezersin, öyle bir koku var içinde.
Ağır bir parfüm kokuyor, evet.
Neyle açtılarsa artık bir açıcı kullanıyorlar herhalde. Evet arkadaşlar, Motul bildiğin sahte. Bugünlerde gördük. <laughs> Az daha makineyi alıyordun ama eline.
Kaldık.
Öyle de bir durum var.
Evet abi.
Fark etmesek, bakmasak, doldursak Motul diye gidiyordu az daha motor. Biz sonra Shell koyduk tabi. Shell abi en güzel. Al bak, mis gibi. Hiçbir şeyde sıkıntı yok. X-Max'e de bunu kullanıyorum benim.
5-6 keredir bunu koyduk.
Herkese de 5-6 turda evet bunu koyduk. Hiçbir problem yok. Motorumuz gayet canavar.